En güzel köpüren soğuk kahve tarifim var. Buna bayılacaksınız. 2 yemek kaşığı kadar granül kahve, 2 yemek kaşığı kadar şeker ve bunun bir özelliği de 2 yemek kaşığı kadar sıcak su. Bunları robottan geçirmemiz gerekiyor. Bakın bunu çok iyi robottan geçirirseniz soğuk kahve köpüğünü alıyor. Ayrıca bardağımıza 3 tane buzu koyuyoruz. Soğuk sütümüzü de içerisine koyup üzerine çektiğimiz o granül kahveden koyuyoruz. Bence şekersiz güzel olmaz. Ben bunun özelliğinin yani robottan geçirirken şeker ve sıcak su olduğunu düşünüyorum. Bakın geçirirken sıcak suyu unutmayın. Köpürmesi için en büyük sırrımız bu. Videoyu beğenmeyi ve kanala abone olmayı unutmayın. Hepinizi ayrı ayrı seviyorum. Yazdığınız yorumlar hoşuma gidiyor. Olumsuzları da dikkate almaya çalışıyorum. Ben ev kadınlarının yani daha bizlerin güzel şeyler başardığını düşünüyorum. Hepimiz birbirimizin sayesinde <laughs> iyi yerlere geliyoruz. Öğrenmeye hala devam ediyorum. Yani bırakmıyorum öğrenmeyi ve bu bana çok iyi geliyor. Yani bugün bunu denedim ve o kadar mutlu oldum ki. Çocuklarınıza şöyle verebilirsiniz. Yani sütünü çok, kahvesini çok az koyarak verebilirsiniz. Zaten öyle bir köpük kıvamı alıyor ki ben çocukların da içebileceğini düşünüyorum. Çünkü zaten içerisinde süt var. Kahvesini de çok az koyarsanız gönül rahatlığıyla çocuklarınıza da verebilirsiniz. Yani yazın çok sevilebilecek bir lezzet, bir şey daha var. Bunun mesela dışarıda hazırını içtiniz. Böyle bir şey yok. Ben dışarıda çok hazır, çok markalı yerlerde içmeme rağmen hepsine böyle garip bir koku oluyor. Çünkü ne zaman yapıldığı belli değil. Ama evde bunu kendimiz yaptığımızda <laughs> ya görüyorsunuz değil mi? Yani efsane, efsane. Yani ben tek kelimeyle bayıldım. Bakın bu sayfanın adı Gaziantep Yemekleri ama nedir? Biz öğrenmeyi vazgeçmiyoruz. Hep farklı şeyler deniyoruz ve denemediğim ve beğenmediğim hiçbir şeyi size sunmuyorum. Hayat kısa, hayat güzel. Ama biz istersek bunu anlamlı kılabiliriz. Yani yaptığımız hangi iş neyse hepimiz onu son derece, yani benim bir öğretmenim vardı ilkokulda, bana dedi ki en güzel şekilde yap ve çok güzel oldu. Hepinize afiyet olsun.